Doğum öncesi yaşanan skandallar zinciri Naz bebeği yatağa mahkum etti ne yazık ki. İddiaya göre bir hastane yer bulunmadığı, diğeri doktor olmadığı gerekçesiyle sancısı tutan anneyi evine gönderdi. Oksijensiz kalan Naz bebek de engelli doğdu.
Kızımın hayatı bu jeneratöre bağlı. 2 dakika içinde çalıştırmazsam kızımın hayatı tehlikesi söz konusu.
Küçük Naz'ın hayatı işte bu cihazlara bağlı. Elektrik kesilirse tek şansları zaman zaman bozulan bu jeneratör. 5 yaşındaki Naz'ı bu hale getirense ihmaller zinciri. İddiaya göre 5 yaşındaki Naz doğum sırasında oksijensiz kaldı, bu hale geldi.
4,5 yıldır cihaza bağlı yaşamaktadır. Şu an 5 yaşındadır. Solunum cihazı desteğiyle yaşama tutunmaktadır.
Hatay'da yaşayan Erdoğan ailesi ikinci çocukları Naz'ı bekliyordu. Doğum zamanı geldi, Erdoğan çifti hastaneye gitti. İddialarına göre hastane çok kalabalıktı, doktorlar eve gönderdi. Genç kadının sancıları artınca bu kez 45 kilometre uzakta başka bir hastaneye gittiler. Orada da doktor yoktu. Çaresiz eve döndüler, doğum da evde yapıldı. Sema ve Yusuf Erdoğan bebeklerindeki rahatsızlığı 5 aylıkken fark etti. Naz o günden sonra solunum cihazına bağlı yaşamaya başladı. Çünkü doğum kanalında uzun süre kalmış, beynine oksijen gitmediği için engelli olmuştu. Hastanede bakılması gereken küçük kız maddi imkansızlıklar yüzünden evde kurulan bu özel odada yaşamaya çalışıyor.
Çocuğumuzun aylık gideri 900 liradır. Biz eşimle birlikte baktığımız için ben çalışamamaktayım.
Devletten 1200 lira yardım alıyor Erdoğan ailesi. O parayla da hem evlerini geçindirmeleri hem de Naz'ın tedavi masraflarını karşılamaları imkansız. Bu yüzden Naz'ın hayata tutunabilmesi için desteğe ihtiyaçları var.
Biz sadece tıbbi ve sağlık malzemelerin bize temin edilmesini istiyoruz.
Abicim Allah savaşın çocuklarına yardım etsin diyor Akif Yılmaz kardeşimiz. O çocuk